Bu ne diyor bu? Tensör dengeli olması. Bu diyor ki, bu içe söylüyor. M bir artı M iki tensör N eşittir M bir tensör N artı M iki tensör N diyor. Ondan sonra M tensör N bir artı N iki eşittir M tensör N bir artı M tensör N iki diyor. Bir şey daha söylüyor. M R tensör N diyor eşittir M tensör R N, doğru mu? Evet. Şimdi sorun ne? Problem ne? Bir defa size teoremi söyledim. Kanıtlamadan söyledim. Bu, bunlardan varsa bir tane vardır. Up to isomorfizma. Bir tane var. Dolayısıyla bulabilmen lazım. Ya varsa böyle bir şey, varsa ne olduğunu bulabilmen lazım. Ne olduğunu bulduktan sonra da onun gerçekten de bu özellikleri sağladığını göstermen lazım. İki tane aşama var. Bir tanesi nedir? Varsa tek bir şey olmalı çünkü. Ondan sonra o olması gereken şeyi bulduktan sonra onun gerçekten olduğunu göstermen lazım. Değil mi? Biz cebirde bir denklem, denklem çözmek için ne yapıyoruz? Denklemin doğru olduğunu varsayıp çözüm buluyoruz. Ama denklemin doğru olup varsayıp çözüm buluyorsun. Ondan sonra bir çözümün gerçekten çözüm olduğunu göstermen lazım. Değil mi? Çözüm varsa e, iki buçuktur. İki buçuk. Varsa ama. Çünkü yazıyorsun ya x kare artı ax artı b eşittir sıfır falan yazıyorsun. Ondan sonra oradan hareket ediyorsun. E belki de yok öyle bir x. Değil mi? Ama varsa öyle bir x şudur diye buluyorsun. Sonra kontrol ediyorsun. Burada da varsa öyle bir nesne ancak şu olabilir diyeceğiz. Diyebilmemiz lazım varsa gerçekten. On, ondan sonra da kanıtlamamız lazım. Onun olduğunu. Bu, bu özelliği sağladığını. Bu özelliği sağlayan bir şey bulacağız. En genel, genelini bulacağız. Bir sürü var tabii. Bunu sağlayan bir sürü tensör var da bir tanesi en genelini bulacağız. Şimdi nedir şey? Amacım, amacım ne? R tensör R'yi bulmak. Değil mi? Böyle bir şey varsa bu eşittir bir kere R artı S kere bir değil mi? Pardon, tensör. Değil mi? Ama bu S'yi sağdan sola, R'yi de sağdan sola yönetebilirim. Bu istersen şöyle yapayım. Bunu bir kere R S tensör bir yapayım. Bu da bunlar değil mi? Yani V S bu da, bu da V S eşittir. V S tensör bir. Bir tensör bir yok henüz. Değil mi? Şimdi Bunun imgesi bu. Yani bunlar V S'ye bir eleman, bir ad verin bunlara. Buna, buna. Yani istersen V tensör birler, V tensör birler var değil mi? V tensör birler var. Bir de bunları tabii toplayabilmen lazım. Değil mi? V tensör bir, bunun imgesine bakıyorsun. Topluyorsun. V tensör bir, V bir tensör bir, artı V iki tensör bir, artı V üç tensör bir falan. Böyle şey yaptığın zaman böyle son sayıda toplayacağız tabii ki. Ne olacak? Biliyoruz ki birinci koordinata göre toplamsı olduğu için bu V bir artı V iki artı V üç topluyorsun böyle. Tensör bir. E bu da V, V tensör bir şimdi. Demek ki varsa böyle bir şey ve bunun imgeleri tarafından üretiliyorsa ki öyle olacak, göreceğiz bunu. Bu gerçekten de R tensör birlerden oluşmalı. R V'deyken. Neyse, bunu, bu, ne oldu bilmiyorum. Her neyse burada nasıl topluyorsun? Toplama nasıl yapıyorsun? R artı S yapıyorsun. Çarpma yok burada, çarpma yok. Abel grubu sadece burada. V tensör bir artı S tensör bir ne olur? R artı S tensör bir. Demek ki Abel grubu olarak bu R'ye izomorf. Demek ki R'yi alabilirim. Deneyelim bakalım. V tensör R'den R'ye gidecek. R'ye gidiyor bu. Ondan sonra e, R virgül S'yi V tensör S dediğim şey ama bu sadece V S artık. Tensör bu. Varsa bu, bu olmak zorunda. Başka bir şey olamaz.
Sola R, R çarpı R. R. Kartezyen olacak.
Pardon. Bu zor mu? Değil. Yapabilir miydin? Bunu anlatsan, yani şeyi anlıyorsun. Yani niye kanıtlaman? G'yi önce, önce tensörü bulacaksın. Önce Abel grubunu bulacaksın. Tensör. Varsa bir tane de dedim. O zaman var, var olduğunu varsay ve varsa ne olabileceğini bul. Demek ki ancak bu olabilir. Acaba o mu? Şimdi buradan herhangi bir tane Abel grubu alalım. A. Herhangi bir tane A aldık. Herhangi bir tane dengeli F aldık buradan buraya giden. Acaba buraya giden bir G var mı? Bir ve bir tane olacak G. Bu G'den bir tane olacak homomorfi. Grup homomorfisi. Toplam altında. Şimdi bu G ne yapacağız buradan? Bu G V neye eşit olacak? G V bir tane olması lazım ki ne eşit olacak? Bu G'den varsa bir tane olmalı. Demek önce G'yi bulacağım. Ondan sonra da bu diyagramın komütatifini göstereceğim.
Anlıyorsun değil mi? G V ne olacak? Nedir G V? Bu V, V nedir? V eşittir R tensör bir değil mi bu? Buradan gelmiyor. R tensör bir V'ye gitmiyor mu? Bunun G V'nin neye eşit olması lazım? Bu, e,
G'nin
pardon, G, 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 G R tensör bir. Buradan buraya gittik. R tensör bir. Buradan buraya gittik. Bunun F, R, F, R virgül bir olması lazım. Şimdi tanım. G, R'den A'ya gitsin. bir V I, G R eşittir F virgül R bir olsun. İyi tanım olduğundan bariz. Hiçbir sorun yok. Şimdi G varsa bu olmalı. Şimdi gerçekten G o özelliği sağlıyor mu? Yani buradan buraya gittiği zaman bunu buluyor musun? Ha, bu arada G e, homomorfi olması lazım. R bir artı R iki koyarsak buraya, R bir artı R iki koyuyoruz. Buraya R bir artı R iki koyuyoruz. F ama çifte toplaması olduğu için değil mi? Oluyor. Demek ki G büyük gerçekten grup homomorfisi. Ondan sonra bu bir R'den A'ya giden grup olarak, yani Z modülü olarak bunu sağlıyor mu? R virgül S, yani acaba G şey ne? Soru işareti ne? G R tensör S acaba F R S F R virgül S'ye eşit mi? Acaba eşit mi, değil mi? Bu ne? Bakalım bu, buradan başlayalım. F R S eşittir. Bu çifte dengeli değil mi? Bu da S kere bir bu. F R S virgül bir ama bu da tanım gereği G R S, bir dakika. G R S değil mi? Ama R S'de R tensör S'de. Oldu. Bu varsa bir tane, bu da varsa bir tane. Ne olabilir? Olsa olsa bu olabilir. Tansörde bu olacak. Şimdi bakalım bir tane Abel grubu alalım. Herhangi bir tane. Herhangi bir tane F alalım. Çifte lineer. Çifte dengeli. F aldık. Bir ve bir tane G var mı? Madem ki bir ve bir tane G olmalı, o zaman varsa öyle bir G ne olduğunu bulmalıyım. A, G bu olmalı. Peki. Tansör bu olmalı. Evet, tansör bu olmalı. Fonksiyon bu olmalı. Tansör fonksiyonu. G bu olmalı. Acaba şimdi sağlıyor mu? Sağlıyor.
Zaten teoremi kanıtlayacağız. Tansör her zaman vardır. Her zaman vardır. Ve ayrı bir teorem daha bir tane vardır. Demek ki her seferinde bulabilmen lazım. Tamam?
Her şeyin tam ayırdığını anlayamadım. Birini sağda, birini solda, birini almamızda verin.
Ee, e, <clears throat> yapamıyorsun. Yani buradan buraya geçirirken sorunlar oluyor.
Şey, ama komutatif olsa
Komütatif olduğu zaman sorun yok.
Çarpma.
V, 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 V komütatif olduğu zaman. Peki.
Hocam bulmak için genel bir yöntem yok o zaman. Tansör çarpımı yani ne verirsiniz şu yöntemi uygularsanız bulabilirim diyeceğim bir yöntem.
Yok. Yok. Ee, daha kolay yapalım önce. Daha kolay yapalım. Alt nokta. Ve şey olarak görüyorum. V'yi bir S olarak görüyorum. Bir dakika, bu, bu kolay mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bazen zor olabilir. Kolay.
R'yi komutatif attım.
Hayır, komütatif almıyoruz.
O zaman
on dokuz mucizesi hakkında ne düşünüyorsunuz? İnanmayın öyle şeylere. Saçmalıklara inanmayın. Yani Allah baba niye öyle bir şey yapsın ya? Niye niye on dokuz niye niye öyle bir şey yapsın yani? Yani canımız sıkılmış. Niye insanları eğlendireyim mi? Bilmece mi soruyor? Niye, niye öyle bir şey yapsın yani? Eğer öyle bir şey varsa gerçekten demek ki o zaman Kur'an insan tarafından yazılmış demektir. Çünkü yani Allah dediğimiz varlık öyle öyle saçma sapan şeyler yapmaz. Kapatalım.